Aklını başına topla Adil. Sana hayatının fırsatını sunuyorum. Silahı bul, dükkan senin olsun. Ne diyorsun?
Hiçbir şey abicim. Dünya malını arkadaşımı satmam ben. Sen de bu hesapları bırak da Cüneyt'le Havva'yı nasıl birleştireceksin onu düşün.
Son sözüm bu yani. Ben de seni akıllı biri sandıydım Adil.
Kardeşim nereye?
Kaçmıyorum oğlum, korkma. Tuvalete gireceğim. Bu arada Mehmet'ten haber var mı?
Yok. E tutun bana madem.
Yok, tamam.
Sen işini gör, ben buradayım. Görüşmeyi ayarladım diye arıyorsun herhalde.
O iş yattı aslanım.
Cüneyt'i duymadın mı abi? Havva ile görüşmeden vermez silah milah.
Bir sus. Elimden bir şey gelmez, anlamıyor musun? Kız bu sabah hakkın rahmetine kavuştu.
Yapma be. İyi yalan bulmuşsun da Cüneyt yer mi bunu? Burnundan getirir yemin ederim.
Sana yalan borcum mu var aslanım? İnanmıyorsan ara hastaneyi sor.
Ciddi ciddi öldü yani.
Maalesef.
Vah vah. Kız kendi başını yedi olan benim kardeşim oldu desene. Şimdi ne yapacağız? Nasıl durduracağız bu deliği?
Adil? Bana mı seslendin kardeşim?
Yok bir şey demedim. Duyarsa yıkılır yeminle.
Demek ki duymayacak aslanım.
Nasıl olacak o? Yine ne tilkiler geçiyor kafandan?
Sen bana postayı koydun ama... Ben yine kardeşini düşünüyorum bak.
Ne düşündüğünü anlatsan da bilsek.
Cüneyt'e söylemeyeceğiz aslanım. Duyarsa önce Yusuf'u sonra kendini vurur. Bu hikayede böyle biter, haberin olsun.
Onu anladım da nasıl saklayacağız abi?
Oğlum herif zaten kaçak durumda. İnsan içine çıkamaz. Bir an önce sınıra götürürsek, yurt dışına kaçırırsak kimseden de haber alamaz. Onun için önce ağzımızı sıkı tutacağız. Sonra da elimizi çabuk tutacağız.
Doğruya doğrusun da nasıl kıvıracağız onu diyorum.
Onun için de bir şey düşündük herhalde, sen merak etme.
Polis bu telefonu takibe almıştır. Şıp diye bulurlar yerini.
Adil, benden bir şey saklamıyorsun değil mi? Bana doğruyu söyle. Havva öldü değil mi?
Benim lafıma güveniyor musun sen?
Bir tek sana güveniyorum kardeşim. Senden başka kimsem yok ki.
O zaman her lafımı sorgulama da kulağını aç. Havva'yı İstanbul'a gönderdiler daha iyi bakılsın diye. Mehmet yarın öbür gün seni de götürecek. Kavuşacaksın Havva'na. Tamam mı kardeşim?
Ne yaptın?
Tamamdır abi. Dediklerini söyledim, o da inandı. Bir an önce hazırlıklarını tamamla da uçuralım adam buradan.
Silahtan bahsetti mi?
Sen de kimliği falan hazırla da. Yola düştüğünde verecek silahı.
Tamam, tamam. Bana bak Adil. Eğer kızın öldüğünden bahsedersen senin aklını alırım, haberin olsun.
Ya anladık. Sen de elini çabuk tut ama.
Hayırdır, kimle konuşuyordun?
Mehmet aradı.
Ayarlamış mı? Ne zaman görecekmişim Havva'yı?
Ya önce bir otur istersen.
Hayırdır Adil, niye oturuyormuşum?
Ya bir şey yok. Havva'nın durumu biraz ağırlaşmış. Hani o kadar ameliyat falan.
Sakın Adil. Sakın bana Havva öldü deme, tamam mı?
Ya saçmalama, yok öyle bir şey. Hani doktorlar İstanbul'a göndermeye karar vermiş.
Adil, emin misin? Bak, benden bir şey saklıyorsan.
Vallahi saklamıyorum. Mehmet aradı az önce. Havva İstanbul'a daha iyi bakılacakmış. Sen de gidince Havva'na kavuşacaksın işte. Ne yapıyorsun?
Hastaneye arıyorum, kendim soracağım durumunu.
Bakalım bu kimlik İstanbul'a gitmemize yetecek mi?
Şüphen olmasın. Ben sana güzelliğimi yaptım Cüneyt kardeş. Şimdi sıra sende.
Adımını atmadan önce eşeğini sağlam kazığa bağla derdi babam. Hele bir havaalanına gidelim, bir kontrolden geçelim.
Beni deli etme oğlum. Bu silahla mı gireceksin havalimanına?
Sikerim Mehmet kardeş. O tetiğe bir sefer bastım. Bir daha basmamı ne sen ne de ben istemeyiz değil mi?
Bir dümen çeviriyorsan aklını alırım.
Çok ayıp ediyorsun be Mehmet kardeş. Seninle o kadar ortak işe imza attık. Sen beni kazıklamazsan ben de seni kazıklamam. Hadi bakalım. Yolcu yolunda gerek.
Şu iş bir bitsin. Kim yolcu kim hancı göstereceğim sana. Oğlum beni hasta etme, ver şunu da alışveriş bitsin artık.
Buyur.
Ne yapıyorsun? Benim de mi başımı belaya sokacaksın?
Oho Mehmet kardeş. Sen de silahı ver ver diye kafamızı ütülüyorsun, ondan sonra da korkuyorsun.
Tamam ver. Yolun açık olsun.
Sağ ol. Araşırız.
Kimliğinizi alabilir miyim?
Havalar da epey sıcak dışarıda. Burada böyle klima falan epey serin içerisi tabii.
Buyurun geçin. Kimliğinizi alayım.
Demek eşeği sağlam kazığa bağladın Cüneyt Efendi. Salak. Allah kahretsin!
Alo?
Remzi baba, benim Cüneyt.
Cüneyt?
Havva nasıl baba?
Havva mı?
Baba ben yola çıktım. İstanbul'a geliyorum yanınıza. Hangi hastanedesiniz?
Yani biz, yani ben İstanbul'da değiliz ki. Nereden çıkarttın Havva'nın orada olduğunu oğlum?
Yapma Remzi baba, bana kırgınsın. Anlıyorum tamam. Ama ben de ne yaptımsa sevdamdan yaptım. Elimi kanı onun için buladım ben baba.
Onu bir kere dünya gözüyle görebilmek için ne badireler atlattım bir bilsen. İzin ver de göreyim Zümrüt gözlüm baba ne olur.
Ah oğlum yani sen anlamıyorsun, bu kabil değil.
Yapma Remzi baba. Havva'ya olan düşkünlüğümü bilirsin, ölürüm onu görmezsem.
Ben izin versem de göremezsin. Biz Havva'yı kaybettik.
Ne demek kaybettik baba? Nereye gider koca kız, yanında değil misiniz?
Yani senin hiçbir şeyden haberin yok ki. Havva'm onca ameliyatı kaldıramadı. Bir hafta oldu toprağa vereli.
Ne? Ne diyorsun sen Remzi baba ya?
Vallahi ben de yokluğuna alışamadım. Bana da zor geliyor ama durum bu evladım.
Abi sen buralı mısın? Sanki bir yerlerden çıkaracağım seni.
Yok, buralı değilim.
Allah Allah. Bir gördüğümü bir daha unutmam. Sanki daha önce bindin sen benim arabaya.
Nevşehir'e falan gidip geldiysen denk gelmiş olabiliriz.
Allah Allah.
Abi, yolculadın mı bizimkini?
Yolculadım. Sana bir emanet bırakmış, onu almaya geldim.
Ne emanet abi?
Hatırladın mı? Gel seninle dışarıda biraz konuşalım. Yenge rahatsız olmasın. Bak aslanım, sana son kez söylüyorum. Ver şu silahı, sen de ben de kurtulalım.
Dedim ya abi, vallahi bilmiyorum.
Benimle kafamı buluyorsunuz.
Aptal mıyım ben?
Haşa abi. Ama inan...
İnanmıyorum. Bu da senden başka kimi var? Ha? O silah sende. Şimdi hangi deliğe soktuysan çıkartacaksın.
Bende değil abi. Haberim bile yok.
Beni katil mi edeceksin? Ha? Çekip gitmiş bir adam için kafana mı sıkayım? Sana yarına kadar müddet. Kim için neyi göze aldığının hesabını çok iyi yap Adil. Sonra da o silahı bana paşa paşa getireceksin. Yoksa ben almasını çok iyi bilirim.
Allah kahretsin. Allah kahretsin. Ne yapacağım ben bununla? Ağzından çıkanı kulağın duysun. Kimin intikamı bu? Kız öldü gitti. İnanmıyorsan git mezarlığına bak.
Sen de biliyordun değil mi? Hı? Bile bile sakladım benden.
Evet. Sen defolup başını kurtarasın diye sakladım. Böyle delirip Yusuf'u vuracağım diye tutturasın diye değil.
Ben bu intikamı alacağım Adil. Havva'mın kanını yerde bırakmayacağım.
Çoluğum çocuğum var benim. Ya bir kaza çıkacak elimden ya da seni polise ihbar edeceğim, o olacak. Allah aşkına bu işin peşini bırak Cüneyt. Kendine acımıyorsan bana acı kardeşim. Bak gelme üstüme Cüneyt. Ölürüm de vermem bu silahı sana.
Kusura bakma kardeşim. Ben bu intikamı alacağım. Senin iyiliklerini ödeyemem. Hakkını helal et.
Benden günah gitti.
Değdi mi Havva? Değdi mi? Hem kendini hem beni yaktın. Keşke şimdi yaşasan da yine yüzüme bakmasan. Ama bak, sen şimdi toprağın altındasın. Benim aldığım her nefeste ciğerimi yakar oldu. Sebebin olan Yusuf gününü gün ediyor. Ama bunu yanına bırakmam. Sensiz yaşamak haram olsun bana.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.